İşletmemiz bin dokuz yüz seksen altıda Çubuk'ta faaliyete başladı. Ee, orada e, iki bin dokuza kadar orada faaliyet gösterdik. Orada işletmemiz kapandığı için Polatlı'ya geldik. İşte burada yeni işletme yaptık kendimizi. Burada iki bin ondan on birden itibaren devam edip geliyor işte böyle. Sebebi sa-, samanın bol oluşu, e, piyasa Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e yakın oluşu, ana yol güzergahında oluşu, o gibi sebepler. İç Anadolu hububat bakımından şey bir yer. Ee, burada arpa da bulabiliyoruz, saman da bulabiliyoruz. Ee, yani bir sıkıntı yaşamıyoruz burada yem tedariği konusunda. Kapasitemiz bizim on bir bindir. Şu anda kapasite tam kapasiteyle çalışıyoruz, dolu şu anda. Karkas ağırlığımız üç yüz seksen kilo ile dört yüz kilogram arasındadır. Ee, ulaşıyoruz yani, istediğimiz verimi alabiliyoruz. Ya zaten biyogaz tesisi buralarda olsa buralarda besicilik yapamıyorsun. Ee, sinekten geçilmiyor, çevre kirliliğinden geçilmiyor. Artı e, çok bize bir maliyetli, onu tekrar defansa etmek için büyük bir maliyet gerektiriyor. E, biyogazın olması bizim için çok büyük bir avantaj. Şu anda, şu anda yeni bir hayvan alacak olursan, bu, bu fiyatlarla besleyecek olursan kesinlikle şey, yani bir zarar ediyorsun. Ama elimizde geçmişteki hayvanlar olduğu için e, pek ondan etkilenmiyoruz şu anda biz. Ama yeni hayvan alayım, yeni besiye başlayayım ve fiyata, bu fiyatlarla yapmam mümkün değil. Yani yem gider her gün zamlanıyor yem. E, o, hayvan zamlanıyor. Et e, yem kadar zamlanmıyor yani. Et fiyatı kesim doksan. Şu anda kurtarmıyoruz. Şu anda etin maliyeti bize hemen hemen yüz beş liradır. Etin maliyeti. Yok, yelde sadece, sadece yok, sözleşme yaptırmıyoruz. Sılaj, sılajımızı e, şeyde Aksaray'da falan temin ediyoruz. E, arpayı da ofisin bize verdiği arpayı değerlendiriyoruz. E, öbür türlü tamamıyla sanayi yemine bağlı.